Evet, Erich Fromm'un eserini incelemeye devam ediyoruz. beşinci bölümündeyiz. Şimdiden iyi seyirler. Yıkıcılık bölümünde kalmışız. Sayfa yüz seksen dokuz. Şöyle demiş: dışımdaki dünyayı kıyasla güçsüz olduğum duygusundan o dünyayı yok etmekle kaçabilirim. Onu yok etmeyi başarırsam yalnız ve soyutlanmış olarak kalacağım. Ama benimki benim dışındaki nesnelerin yenilmez gücü karşısında ezilmeme olanak tanımayan harika bir soyutlamadır. Yani burada, e, bir varoluşsal sorun var. Bundan kurtulmak için, e, bir şekilde saldırı yapmak. Aslında sadist dürtüye çok fazla benziyor. Belki burada insanın işte kendini ispat etmesi için bir yıkıcılık yapması, bir zarar vermesi, e, gibi bir, e, ele alınabilir. Sadizm çok küçük kalmış bireyi başkaları üzerinde egemenlik kurarak, e, yıkıcılıksa dışarıdan gelebilecek tehditleri ortadan kaldırarak güçlendirmeye çalışır demiş. Birinde zarar vermeden bir haz duyma var ki bunu Jeffrey Dahmer'da da benzeri vardı. Yani, e, karşıdaki insanı öldürmek, yok etmek, e, istemiyor aslında, tamamen kontrol arzusu istiyor. Sadist eğilim buna bağlı yorumlanabilir. E, ama buradaki yıkıcılık bağlamı ise doğrudan yok etmek. Dış dünya tarafından sürekli tehdit edilme duygusu da, e, sürekli bir kaygı yaratabilir. Bu türden de sürekli kaygı soyutlanmış ve güçsüz bireyin konumundan doğar ve içinde gelişen yıkıcılık deposunun kaynaklarından birini oluşturur. Yani burada aslında bir, e, normal insandaki bir kaygı varken, varoluşsal so-, durumun ortada oluşturduğu bir gerilim sonucu oluşan bir kaygı varken bu kaygının yıkıcılığa dönüşmesinden bahsedilebilir. Yaşama yönelik itki ne ölçüde engellenirse yıkıma yönelik itki de o ölçüde güçlenecektir. Yaşam ne kadar gerçekleştirirse yıkıcılığın gücü o ölçüde azaltacaktır. Yıkıcılık yaşanmamış yaşamın sonucudur demiş. Ee, burada, e, yıkıcılık dediğimiz şey böyle midir? Ya da mesela, e, klasik verdiğimiz örnek Jeffrey Dahmer oldu bu seride. E, C-, peki Jeffrey Dahmer'da yıkıcılık mı vardı? Jeffrey Dahmer'da sadece yani aslında o sadist eğilimin, e, çok fazla yıkıcılık şekli değil. Yani sadist eğilimin kontrol arzusu boyutu vardı. Yani yıkıcılık, e, yaşanmamış yaşamın sonucudur demek doğru mu? Yani bu, e, psikanalistin çok, e, Altay abinin tabiriyle travma simsarlığı yapması. Yani sürekli bir yerlerden travma çıkarması bağlamında ele alınabilir. Yani biri böyle yaptı, erken çocukluk döneminde bunu yaşadı. Bu çok aslında mesela Christophe André, e, Zor Kişilerle Yaşamak diye bir kitap vardı. Böyle bir alıntı va-, yapabiliriz bu kitaptan. E, buradaki mesela her şeyi erken çocukluk, e, dönemine götürmek işte çok şeydir yani gülünç böyle psikolojik bilgisi gibi bir şeydir gibi bir pasaj vardı.
Yaşamın bastırılmasını hazırlayan bireysel ve toplumsal koşullar kişinin kendisine ya da başkalarına karşı belirli düşmansı eğilimler besleyen deyiş yerindeyse depoyu oluşturan yıkıcılık tutkusunu üretirler. Bu olabilir. Evet, yani yıkıcılık duygusunu toplumsal e, etkisi olabilir ama bunu mutlaklaştırmak çok fazla e, süreci anlamamayı bize getiriyor. Mesela burada e, biyolojik determinist bakan, yani Freud'en kuramdaki e, şekliyle baktığımızda bir şekilde diğer şeyleri yadsındığını görüyoruz. Erich Fromm'da da baktığımızda e, Freud'un görüşlerini evet alıyor ama e, sosyal determinist de bakıyor aynı zamanda. Bundan da bahsedilebilir. Tabii sosyal determinist miydi bu e, tartışılır. Bu ayrı bir konu. Yani çok fazla e, şeyden bahsetmiyor. Yani Erich, Erich Fromm'da aslında bilinç e, atfı çok fazla var. E, şey bağlamında mesela e, bireyin toplumu etkileyebileceğinden bahsediyor. Fikirlerin toplumu etkileyebileceğinden bahsediyor ve e, bu aslında determine ilişkiyi kırabileceğinden bahsediyor. Bu da öngörülememezliğe yol açıyor. Bu da determinizmin bir şekilde karşıtı olabilir. Evet, robot uyumluluğu demiş. Buradaki kaçış mekanizması insanın e, özgürlük var, kendini gerçekleştirme arzusu var ve buradan bir şekilde işte otomatlaştırarak moderniteye teslim olmuş bir insan olarak e, bir kaçış, bir yabancılaşmadan bahsedilecek. Ele alacağım bu mekanizma çağdaş toplumdaki normal bireylerin büyük bir çoğunluğunun bulduğu çözümü oluşturur demiş. E, kendi olmaktan çıkar birey demiş. Kendi oluşturduğu gerçeklikte gerçek özgürlükten kaçış. Yani bir oluşturulan suni bir dünya var ve bu modernite işte bir şekilde sosyal medya, ünlüler, oradaki oluşturulan dertler, bir şeyler. Bunun karşısı olarak da e, gerçek özgürlüğü yitirilmesi uğruna feda edilmesinden bahsedilebilir. E, çoğumuz düşünme, hissetme ve dilediği gibi davranma özgürlüğüne sahip bireyler olarak düşünülürüz. E, kuşkusuz bu çağdaş bireycilik konusundaki genel görüş olmakla kalmamakla aynı zamanda her birey kendisini kendisi ve düşüncelerinin, duygu ve isteklerinin kendisine ait olduğunu içtenlikle inanır. Yani bugün e, bir çalışma yapsaydık eğer, e, sosyal medyada olabilir, diğer e, işte e, platforma ayırt etmeksizin, insanlar düşündükleri şeylerin kendine ait olduklarını e, söyleyeceklerdi. Peki bunda tamamen yanılsama mı var? Evet, yani bunda tamamen bir yanılsama yok. İnsanlar e, düşündükleri şeylerin, fikirlerinin kendine ait olduğunu e, söylemeleri e, çok da absürt bir durum değil. Ama bu noktada bazı şeyleri, bazı çok fazla savunduğu şeylerin belki de kendi fikri olmadığını ya da kendi düşünerek vardığı bir sonuç olmadığını, belki onu işte o toplumda öyle insanlar saygı görüyordur ve o da öyle bir insan olmayı tercih etti. Yani mesela bugünkü e, işte güncel problemde sokak köpekleri meselesi gibi. İş özgün düşünme ve duyma, arzulama edimlerinin yerine yapay ya da sahtelerini koymak giderek özgün benliğin yerine yapay benliğin almasına Yol açar. Burada aslında e, şeye e, Carl Rogers'taki e, gerçek ve ideal benlik ayrımına da benziyor. Aslında buradaki özgün benlik tanımı ve yapay benlik, oluşturulan yapay benlik gerçekten çok güzel. Yani buradaki e, şeye de benziyor. Charles Cooley'in o etkileşimci yaklaşımına da benziyor. Yani buradaki etiketler, ayna benlik dediğimiz gerçek benlik ve sahte benlik e, arasındaki fark. Yani buradaki Erich Fromm da özgün benlik ve yapay benlik diye ayırt etmiş. E, yapay benlik ise aslında bir kişinin oynaması beklenen rolü temsil eden bir aracıdır. Ancak bu aracı söz konusu rolü benlik adı altında yerine getirir demiş. Eee, aslında kişi bütün bu rollerde kendisinden beklendiğini sandığı kişidir. Ve çoğunda değilse de pek çok insanda özgün asıl benlik, yapay ya da sahte benlik tarafından tam anlamıyla boğulmuştur demiş. Evet, buradaki eee, temel sorun aslında bireyin sıkışmış olması, bir şekilde eee, oluşturulan etiketlerin bireyi belli bir yere itirmesi, bireyin buradan çıkamaması, burada hapsolması ve kendini bu hapiste özgür sanmasından bahsedilebilir. Temelde başkalarının kendisinden bekledikleri şeyin bir yansıması olduğunda kuşkularla doludur. Bir ölçüde kimliğini yitirmiştir. Çağdaş toplumda bireyin robotlaşması ortalama bireyin çaresizliğini ve güvensizliğini arttırmıştır demiş. Sayfa iki yüz on üç. Evet, e, diğer bölümde görüşmek üzere. Bu